Herkese merhabalar arkadaşlar. Artık üçüncü videomuza geldik. Üçüncü videomuzda madde ve endüstrisi birinci bölümün çıkmış L G S ve örnek sorularını çözeceğiz sizinle birlikte. Konu anlatım videosunda söylemiştim. Şimdi tekrar hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar ben bu üniteyi üç parçaya böldüm. Periyodik sistem, fiziksel ve kimyasal değişim birinci bölüm. Kimyasal tepkimeler, asit ve bazlar ikinci bölüm. Madde ve ısı kısmı üçüncü bölüm olacak. Yani öz ısı konusunu sizinle ayrı bir videoda inceleyeceğiz. Çünkü orada hepinizin az çok zorlandığını tahmin edebiliyorum. Haliyle çıkmış sorular ve örnek soruları koyarken de anlattığım konuları baz alarak koydum, tamam mı? Çok geniş bir ünite olduğu için üç partta anlatacağımı tekrar söylemek istiyorum. Son videolarımız, son üç videomuz kaldı. Ardından konu tekrarlarımız bitecek. Hep beraber artık ne yapacağız? Bol bol soru çözümlerine E, yükleneceğiz diyorum. Haydi birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz bir örnek soru. Diyor ki periyodik sistemde elementler artan atom numaralarına göre dizilirler ve oluşan düşey sıralara grup, yatay sıralara ise periyot adı verilir. Biz bunu biliyor muyuz? Evet. Hatta yedi tane periyotumuz, on sekiz tane grubumuz olduğunda hemen hatırlayalım. Diyor ki periyodik sistemde üçgen, daire ve kare elementlerine ait şu bilgiler verilmiştir. Üçgen ve kare aynı gruptadır. Hemen seçeneklerde aynı grupta olmayanları eleyelim arkadaşlar. Bakın, üçgen ve kare aynı grupta mı? Hayır değil. O zaman eliyorum. Üçgen ve kare aynı periyotta arkadaşlar. Ama bana grupta olduğunu söylemiş. O zaman Bursa'yı da eledim. Ceyhan'a bakıyorum. Aa evet, üçgen ve kare aynı grupta. Denizli'ye bakıyorum. Evet, üçgen ve kare aynı grupta. O zaman cevabım ya Ceyhan ya da Denizli olacak. Yuvarlak ve kare ise aynı periyottadır demiş. Bakıyorum yuvarlak ve kare aynı periyotta. Evet, bu da doğru. Bakıyorum yuvarlak ve kare aynı periyotta. Bu da doğru. O zaman üçüncü öncül belirleyici olacak. Atom numarası en küçük olan üçgendir demiş. Arkadaşlar atom numarası en küçük olan üçgense eğer üçgenin e, en üstte ve en sağda olması, en solda olması gerekiyor. Doğru mu? Şimdi baktığımda şu kısımlarda olsa evet, sakın gidip bakın burada Ceyhan'ı işaretle, Denizli işaretlemeye neden? Şimdi bak burada üçgen elementini gösterdiği element dokuzuncu element. dokuzuncu element ne arkadaşlar? Flor. Bak burada üçgenin gösterdiği element yirmi birinci element. Yani atom numarası en büyük olan burada üçgen. Bana en küçük üçgen dediği için cevabım ne olacak arkadaşlar? Cevabım Ceyhan olacaktır diyoruz. Atom numarasının en küçük olan elementin üçgen olduğunu söylediği için cevabımız Ceyhan dedik. Hadi gelelim bir sonraki soruya. Aşağıda günümüzde kullanılan periyodik çizelgeye ait bir kesit verilmiştir. Elementler simgelerin altında ortalama atom kütleleri gösteriliyormuş arkadaşlar. Diyor ki günümüzde kullanılan periyodik sistem Mendeleyev'in atom kütlelerini esas alarak oluşturduğu sistemden farklıdır. Çünkü biz şu an neye göre sıralıyoruz arkadaşlar? Atom numarasına göre. Eğer elementler Mendeleyev'in dediği gibi artan atom kütlelerine göre sıralanacak olsaydı argon günümüzdeki periyodik çizelgede potasyumun olduğu yerde olmalıydı. Yani diyor ki atom kütlesine göre sıralamak doğru değil diyor. Çünkü argonun kütlesi potasyumunkinden daha büyüktür. Ancak Mendeleyev'in ardından Henry Moseley'in yaptığı çalışmalar elementlerde gözlenen periyodikliğin temelinde atom kütlesinden farklı bir özelliğin olduğunu göstermiş ve elementlerin sınıflandırılması günümüzde kullanılan halini almıştır. Günümüzde kullanılan periyodik çizelgede elementler artan atom numaralarına veya proton sayılarına göre dizilmiş ve benzer özellik gösteren elementler aynı gruplarda sıralanmıştır. Periyodik sistem ile ilgili yapılan çalışmaların bir bölümünün verildiği yukarıdaki metne göre hangisi söylenemez diyor. Bana yanlış olanı soruyor. Günümüzde kullanılan periyodik çizelgede elementler artan atom numaralarına göre sıralanmıştır. Bakın altını çizmiştik arkadaşlar. A seçeneği doğru. Moseley'e göre elementler atomların proton sayılarına göre sıralandığında benzer özellikler periyodik olarak tekrarlanır. Evet, Moseley bize buna bu periyodikliğin temelinde atom kütlesinden farklı bir şeyin, yani atom numarasının olduğunu söylemişti. Bursa'da doğru. Mendeleyev oluşturduğu sistemde bazı elementleri olması gereken gruplara yerleştirememiştir. Evet, hangi örneği vermiş hatta bize arkadaşlar? Argon örneğini vermiş. O zaman Ceyhan da doğru. Elementlerin günümüzdeki şekilde sınıflandırabilmesi için atom kütlelerinin bilinmesi yeterlidir diyor. Hayır arkadaşlar, atom kütlelerine göre değil, neye göre sıralıyoruz biz elementleri? Atom numaralarına göre sıralıyoruz. Bakın çok karışık gibi duruyor ama soru aslında çok kolay. Hadi gelelim bir sonraki soruya. Kimyasal ve fizik de, fiziksel değişim sorusu bize fiziksel ve kimyasal değişimin tanımlarını vermiş. Maddenin yapısının değişerek yeni maddeler oluşmasına kimyasal değişim, yalnız görünüşünde meydana gelen değişimlere ise fiziksel değişim demiş. Diyor ki uygulanan işlemlerden kimyasal değişime neden olanlar. Şimdi ben buradan siyah kalemimi alayım. Size cevabı bulması daha kolay olsun. Şimdi kimyasal değişime neden olanları boyayalım arkadaşlar. Yakma işlemi nedir? Kimyasaldır. Buruşturmak ya da yırtmak yalnızca dış görünüşünde meydana gelen bir değişiklik olduğu için fiziksel bir değişikliktir. Kızartmak nedir arkadaşlar? Kimyasal bir değişimdir. Bakın kimyasal değişimin ana e, kelimelerini ben defterinize yazdırmıştım hatırlıyorsanız. Neydi mesela? Yakma, çürüme, mayalanma, ekşime, e, küflenme, e, haşlanma, kızartma, bunların hepsi birer kimyasal değişimdi. Cips yapıldı. Yeni bir şey oluştu arkadaşlar. Bu da ne? Kimyasal değişim. Dilimlendi. Fiziksel değişim. Tel yapıldı gümüşe. Gümüşe şekil verildi. Ne olacak arkadaşlar? Gümüşe şekil verilmesi bir fiziksel değişimdir. Gümüşün kararması kimyasal değişimdir. Arkadaşlar Milli Eğitim çok seviyor gümüşün kararmasını sorularda kullanmayı. Yüzük yapıldı. Yine şekil değişikliği olduğu için fiziksel değişim. Limon yıkandı, kesildi, çürüdü. Yıkama ve kesilme işlemleri fizikselken çürüme işlemi kimyasaldır. Gördüğünüz gibi ilk satırda bir kare boyamam lazım. İlk kare. A seçeneği yanlış. B seçeneği doğru. C seçeneğine bakıyorum. Evet. Ama C'de yırtılma olayında boyamış, yanlış. Denizli'ye bakıyorum. Evet, bir kare doğrumuş birinci seçenekte doğru.
İkinci seçenek belirleyici olacak. Arkadaşlar patates de iki olayda kimyasal. Yani şuradaki iki kareyi boyamalıydım. Ama Denizli'de ne yapmış? Yanlış boyadığı için cevabım ne olacak? Bursa olacaktır diyoruz. Haydi gelelim bir sonraki soruya. Bakın yine gümüşün kararmasını kullanıyor. Diyor ki Ahmet aldığı gümüş yüzüğü dolabında bir ay tozsuz ortamda saklıyor. Dolabından çıkardığı ise yüzüğün karardığını fark ediyor. Arkadaşlar bu olay nedir? Bu olay kimyasal bir değişimdir değil mi? Bunu bilelim. Bu olayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Gümüş yüzeyin, gümüş yüzük yüzeyinde yeni bir bileşik oluşmuştur. Şimdi arkadaşlar kimyasal değişimler sonucunda yeni maddeler oluşuyor. E yeni bir bileşik oluşmuş olabilir mi? Evet olabilir. Gümüş zamanla farklı bir metale dönmüştür. Hayır, alakası bile yok arkadaşlar. Gümüş hala aynı gümüş ama sadece ne yapıyor? Karardığı için yeni bir madde oluşuyor. Gümüş bir alaşım olduğu için kararmıştır. Tabii ki de hayır. Gümüş yüzüğün kütlesi sabit kalmıştır. Bakın bu olayla ilgili diyor. Kimyasal değişimle ilgili bir şey soruyor sana. O yüzden Denizli'de yanlış diyorum. Cevabım ne olacak arkadaşlar? Cevabım A seçeneği olacaktır. Çünkü kimyasal değişimler sonucunda yeni bir madde oluşur. Burada Denizli diyen öğrenciler oluyor zaman zaman. Neden? Hocam evet diyor, kimyasal tepkimelerde kütle sabit kalır, korunur. Ama arkadaşlar burada bir kimyasal tepkimeden değil, kimyasal bir değişimden bahsediyoruz. Hadi gelelim bir sonraki soruya. İlk on sekiz element içerisinde belirlenen altı element için aşağıdaki bilgiler veriliyor. Son katmanlarındaki elektron sayıları eşit olan K ve L elementleri farklı grupta yer alırlar. Son katmanlardaki elektron sayıları. Arkadaşlar son katmandaki elektron sayım değerlik elektron sayısıymış. Değerlik elektron sayıları eşitmiş bunların ama K ve elementleri farklı grupta yer alıyorlarmış. Allah Allah, bir soru işareti koyalım. N, M elementi üç A grubunda bulunan bir yarı metaldir. Şimdi arkadaşlar üç A'ya hemen bakalım. bir, iki, üç. üç A'da buradaki M elementi yarı metal diyor. Bakın burada M, burada M ve burada M var. Bursa ve Adana'yı eliyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar yarı metaller şu kısımdan itibaren başlayacaklar. Ama burada baktığımda bu vermiş olduğu element alüminyumdur. Alüminyum bir metal olduğu için Adana ve Bursa'yı eliyorum. Ceyhan ve Denizli'de boru göstermiş. Evet olabilir. N elementinin son katmanında bir elektron bulunmasına rağmen bir ametaldir. Allah Allah, ben çok iyi biliyorum N'yi çünkü tüm sorularda kullandığım soru çözüm videosunda hidrojen. O zaman N'nin burada yer alması gerekiyor, doğru mu? Evet, bu da doğru yerde yazmış. Aynı periyotta yer alan K, E ve F elementlerinden proton sayısı en fazla olan F elementi L elementi ile aynı grupta yer almaktadır. Arkadaşlar Eğer F'nin proton sayısı en fazlaysa en sağda ve en aşağıda yer almasını beklerim. Bakın K E F'ye baktığımda burada K'nın atom numarası yani proton sayısı F'den daha fazla. O yüzden Ceyhan olamaz. Ama burada baktığımda evet F'nin atom numarası en büyük ve F L ile aynı grupta yer alıyor. Doğru olacaktır o zaman. Bakın tekrar söylüyorum. Tek tek gittim. Bakın birinci seçenekte son katmanlarındaki elektron sayısı eşit olan K ve L elementleri. İkisinin de değerlik elektron sayısı iki. Bir tanesi helyum, bir tanesi de iki A grubunda bulunan bir metal. O yüzden cevabım ne olacak? Denizli olacaktır diyorum. Haydi gelelim bir sonraki soruya. Sorumuzda diyor ki arkadaşlar aşağıdaki grafikte P, R ve S elementlerinin katman sayıları ve son katmanındaki elektron sayıları verilmiştir. Yani ne demek istiyor bize? Diyor ki bunların periyodunu ve grubunu bul diyor. Hadi bunların periyodunu ve grubunu bulalım sizinle birlikte. Şimdi P elementi, R elementi ve S elementi. Hemen renkli bir kalem alalım. Ne yapacaktık? Ben şunu biliyorum. Son katmandaki elektron sayısı değerlik elektron sayısı demek. Katman sayısı bana periyodunu verecek. Değerlik elektron sayısı ise bana neyini verecek arkadaşlar? Grubunu verecek. Diyor ki maviyle gösterdiği katman sayısıymış. Yani P ikinci periyottaymış. Hangi gruptaymış arkadaşlar? yedi A grubunda. R'ye bakıyorum. Yine ikinci periyotta ama kaç A grubundayız? sekiz A grubunda. Şimdi S'yi yıldızlıyorum. Neden? Çünkü S bir istisnaydı. Bakın birinci periyotta, doğru mu? Birinci periyotta ve son katmanındaki elektron sayısı iki. Tek bir katmana sahip olan ve değerlik elektron sayısı iki olan element hangisi arkadaşlar? Helyum. Bakın helyum bir istisnaydı. Birinci periyot kaç A grubundaydı arkadaşlar? sekiz A grubundaydı. Lütfen burada sakın birinci periyot iki A grubunda element aramayın. Çünkü orası boş normalde. Orada element yok. Burada ne yapmış Milli Eğitim? Senin bu istisnayı bilip bilmediğini E, e, test etmeye çalışmış. Şimdi bak P elementini bulabilirim hemen. İkinci periyotta yedi A grubunda. İkinci periyotta yedi A grubunda olan element nedir arkadaşlar? Flordur, değil mi? Sonra R'ye bakıyorum. İkinci periyot sekiz A grubunda. Kimmiş bu? Neon. onuncu elementim olan neondur. S'yi zaten söyledim. S ise kim? Helyum. Bunların atom numarasını sıralayacak olursanız R büyüktür P, o da büyüktür S olacak. Doğru mu? Ama bana demiş ki elementlerin atom numaraları P R S şeklinde sıralanır. Yanlış. Sonra diyor ki arkadaşlar R ve S elementlerinin kimyasal özellikleri benzerdir. Hadi R ve S'ye bakalım. R neon, S ise helyum. Arkadaşlar helyum ve neon sekiz A grubunda olduğu için aynı grupta bulunan elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir. Yani doğru diyoruz. P ve S elementleri periyodik cetvelde aynı yatay sırada. Yatay sıra ne demekti arkadaşlar? Periyot demekti. Aynı periyotta bulunur diyor. P ile S'ye bakalım hemen. P ikinci periyotta, S ise birinci periyotta. O yüzden üçüncü öncülümüz de yanlış. Yani cevabımız yalnız iki Bursa olacaktır diyoruz. Haydi gelelim bir sonraki soruya.
Günlük hayatta karşılaşılan bazı olaylar sonunda maddenin sadece dış görünümünde meydana gelen değişimlere fiziksel değişim, tanecik yapısında meydana gelen değişimlere ise kimyasal değişim denir. Aşağıda zeytinden sabun yapımı için gerekli malzemeler ve yapımı aşamaları sırasıyla verilmiştir. Buna göre sabun yapımındaki olaylar fiziksel ve kimyasal değişim olarak gruplandırıldığında aşağıdakilerden hangisi doğru olur demiş. Gerekli malzemelerimizi vermiş, sabun yapım aşamalarını vermiş. Zeytinler zeytin kırma taşı ile çıkarılarak çekirdekleri çıkarılır. Arkadaşlar zeytinleri kırıyormuşum, çekirdeklerini çıkarıyormuşum. Bu bir ne olaydır? Bu fiziksel bir olaydır değil mi? Birinci olayın fiziksel olacak. Yani Ceyhan ve Denizli'yi eledim. Çekirdeği çıkarılan zeytinler sıkıştırılarak ezilir ve yağları çıkarılır. Yine nasıl bir olay arkadaşlar? Fiziksel bir olay. Hala zeytinin yapısını değiştirmedim, kimliğini. Tencereye konulan yağ üzerine su ve kostik azar azar ilave edilir. Ne yapıyorum? Burada tencereye koyuyorum, ısıtma işlemine başlıyorum ve üzerine yeni bir madde ekliyorum. Yani burada nasıl bir değişim gerçekleşiyor arkadaşlar? Kimyasal değişim gerçekleşiyor. Belirli bir kıvama gelince katılaşması beklenir ve istenilen büyüklüklerde kesilir. Kesme işlemi yine ne olacaktır? Yine fiziksel olacaktır. Yani bir, iki ve dört fiziksel, üç ise kimyasal bir değişimdir. Cevap ne olacak? Cevabımız A seçeneği olacaktır diyoruz. Haydi gelelim ee, çıkmış sorularımıza. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Örnek sorularımız periyodik cetvel, fiziksel ve kimyasal değişimle ilgili bu kadar. Önümüzdeki videolarda diğer kalan kısımlarla ilgili çıkmış soruları ve örnek soruları koyacağım. Sadece buradan iki bin on sekizde bir soru, iki bin on dokuzda ise iki tane soru geldi. Diyor ki bir araştırmacı suyu kaynatmak için ısıya dayanıklı, ısıyı iletebilen, şekil verilen ve kırılgan olmayan bir maddeden çaydanlık yapmak istiyor. Bak ısıya dayanıklı, yani erime ve kaynama noktası yüksek, ısıyı iyi ileten, şekil verilebilen, tel ve levha haline getirilebilen, kırılgan olmayan. Ne arıyor bu arkadaşlar çaydanlık yapmak için? Metal arıyor. Hangisini kullanabilir diyor. Şimdi sakın gidip bir demeyin. Bir çünkü benim istisnam. Fark edin artık. Her yerde hidrojeni kullanıyorlar. Bir olmaz. Bakın üç ve dört nedir arkadaşlar? Ametaldir. üç ve dört de olmaz. Ama iki alüminyumdur. Yani metaldir. Cevabım ne olacak? Cevabım Bursa olacaktır diyorum. Geldim iki bin on dokuz iki, e, çıkmış L G S sorularından ikincisine. Yapılan iki farklı işlem ve bu işlemlere ait gözlemler tablodaki gibidir. Nitrik asit içerisinde bakır parçaları atılıp karıştırılır. Renkli bir gaz çıkışı. Çözelti rengi maviye döndü. Tepkime kabı ısındı. Yani diyor ki bunların hepsi oluyorsa bu nasıl bir değişimdir diyor sana. Kimyasal değişimdir diyor arkadaşlar. Unutmayın. Suyun rengi değişti. Katı iyot parçaları bir miktar çözündü. Renk değişimi var. Yine nedir bu arkadaşlar? Kimyasal değişimdir. Demiş ki buna göre tepkime kabının ısınması, gaz çıkışının olması, iyotun suda çözülmesi gözlemlerinden hangileri kesinlikle bir kimyasal değişim olduğunu gösterir?
Biz defterlerimize bir not yazmıştık. Demiştik ki kimyasal bir değişimde gaz çıkışı, ısı ve ışık oluşumu, çökelti oluşumu, e, renk değişimi gibi ne olacaktı arkadaşlar? Değişiklikler gözlemlenecekti. Bakın ısı, değil mi? Gaz çıkışı, renk değişimi. Ben ne dedim? Hemen kimyasal değişimdir dedim. Ama katı iyot parçalarının bir miktar çözünmesi, çözünme, tuzun suda çözünmesi, şekerin suda çözünmesi. Bu neydi? Fizikseldi. Çözünme işlemine biz kimyasal değişim diyemeyiz kesinlikle. Ama eğer bir e, tepkimede kap ısınıyorsa, yani ısı açığa çıkıyorsa ve gaz çıkışı oluyorsa kesinlikle nasıl değişim olacaktı arkadaşlar? Kimyasal değişim olacaktı. Yani bu durumda cevabımız Ceyhan olacak. Haydi gelelim son sorumuza. Periyodik tablo düzenlenir, düzenlenirken elementler belirli özelliklere göre gruplandırılır. Bu tablonun oluşturulmasında geçen tarihsel süreçte ortaya atılan görüşlerden ikisi şöyledir. Elementler artan atom kütlelerine göre sıralanır. Elementler artan atom numaralarına göre sıralanır. Günümüzde geçerli olan ikinci görüşün savunduğu kurala göre düzenli, düzenlenen periyodik tablodaki bazı elementler şekilde verilmiştir. Buna göre aşağıdaki element çiftlerinden hangisi birinci görüşün ortaya koyduğu kurala uymayan bir örnek olarak gösterilebilir? Şimdi ben önce size şunu söyleyeyim. Bu videoyu izlerken şunu fark etmişsinizdir. Ee, örnek soruları çözerken ikinci örnek sorumuzda aynı soruda o iki elementi bize söylemişti aslında. Yani bak Milli Eğitim bir şeyleri hep dönüp dolaşıp kullanıyor arkadaşlar. Şimdi bak eğer artan atom kütlelerine göre sıralansaydım hidrojen, helyum, güzel helyum büyük. Lityum, berilyum, güzel berilyum büyük. Devam ediyorum. Çok güzel. Neona kadar artan atom kütlelerine göre güzel sıralanmış. Sodyum, magnezyum, alüminyum, silisyum, fosfor, kükürt, klor, argon. Argon otuz dokuz doksan dört, potasyum otuz dokuz sıfır dokuz. Arkadaşlar eğer atom kütlelerine göre sıralamak doğru olsaydı argonla potasyumun yer değiştirmesi gerekirdi. Ama ne yapmış burada? Argonla potasyum yer değiştirmemiş. O zaman bu sıralamayı bozan iki element kim? Argon ve potasyum. Bak sorulardan ikinci soruya bak, aynı sorunun cevabını sana orada vermişti. Yani ne yapıyoruz? Hep aynı tarz soruları çözüyoruz aslında. Bak hidrojenle helyum. Gör baktığında e, bir, helyumun atom kütlesi hidrojenden büyük. Yani ne olacaktır? Birinci görüşü ortaya atan birisinin kullandığı bir örnek olabilir. Sodyum magnezyum örneği. Magnezyumun sodyumdan büyük yine kullanabilir. Ee, yine oksijenin azottan büyük yine kullanabilirim. Ama argon ve potasyumu kullanamam. Çünkü argonun atom kütlesi potasyumdan daha büyük olduğu için argonun daha aşağıda ya da sağda yer alması gerekirken potasyum ondan sonraki sırada yer almış. Yani cevabımız ne olacak? Bursa olacaktır diyoruz.
Ee, burada periyodik cetvel, kimyasal ve fiziksel değişimlerle ilgili çıkmış sorularımız ve örnek sorularımız bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen soruları bir kere de siz, ben çıktısını P D F olarak bırakacağım zaten. Toplu olarak da en son videolar bittiğinde hepsini toplu halde koyacağım. Sizden isteğim tekrardan çözmenizi istiyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.